Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hikmet Şahin'den Büyükşehir'e yakışır, size yakışır bir güreş organizasyonu istiyoruz diyorlar. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım biz, bir söz ver siz çünkü mert adamsınız. Sözünüzü verdiniz mi dönmezsiniz evvel Allah'ın izniyle. Alkışlıyoruz Sayın Başkanıma. Alkış nerede? Şimdi Zafer abiye zaten dönüyorum. Zafer abi, Sayın Milletvekilim Zafer Hıdıroğlu Bey burada. Pehlivanların her zaman yanında, mikrofonla beraber. Zafer abi. Şimdi Zafer abiye bir alkış istiyorum Sayın Milletvekilime. O zaten pehlivan Allah'ın izniyle. Bir dakika güzelim, bana bir yer ver. Başkanıma mikrofonu uzatıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Biz ne Pele'yi kırarız ne de sizleri kırarız. Gelecek sene yani iki bin yedi yazında Türkiye'de en güzel pehlivan organizasyonu Büyükşehir'de olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun.